Kahramanmaraş'ın Merkez Onikişubat, Göksun ve Andırın ilçeleri sınırlarında yer alan Geben Vadisi'nin Türkiye'nin 50. Milli Parkı ilan edilmesi kentte sevinçle karşılandı. Resmi gazetenin 30 Mayıs tarihli sayısında yayımlanan kararla Milli Park ilan edilen Geben Vadisi, Merkez Onikişubat, Göksun ve Andırın ilçeleri sınırları içindeki yaklaşık 200 bin dönümlük alandan oluşuyor. Kahramanmaraş Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürü Faruk Tülücü, Geben Vadisi'nin Milli Park ilan edilmesinin, kentin kültürel varlıklarının turizme kazandırılması açısından önemli olduğunu söyledi. Geben Vadisi Milli Parkı'nın tarihi Roma Akyol güzergahında olan Meryemçil Kalesi ve Türkmen Göç Yolu'nu barındırdığını belirten Tülücü, Karacaoğlan'ın bölgeyi anlatan şiirleri, büyüleyici Kayranlı Dağı ve jeolojik oluşumları gibi birçok özelliği ile dikkatleri üzerine çeken vadinin flora açısından çok zengin olduğunu ifade etti. Geben Vadisi'nin milli park yapılması için çalışmalara 2019 yılında başladıklarını, sahanın özelliklerini kayıt altına aldıklarını dile getiren Tülücü şöyle konuştu.
Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü olarak 2019 yılında Geben Vadisi'nde Milli Park çalışmalarımız başlatılmıştır. Milli Park çalışmalarında kaynak değer olarak adlandırdığımız sahanın özellikleri tek tek özenle toplanıp kayıt altına alınmıştır. Tarihi, kültürel, jeolojik oluşumlar, fauna, flora, alanda yaşanmış olan tarihi efsaneler ve doğal güzellikler alanın milli park olmasında etkili olmuştur. 30 Mayıs 2025 tarihinde yaklaşık 20 bin hektar alana sahip olan Geben Vadisi Milli Parkı, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendinin imzasıyla ilan edilmiştir. Fauna açısından incelendiğinde ayı, çizgili sırtlan, vaşak, kurt, yaban keçisi gibi büyük memeli türlerin yanında kemirgenler, çift yaşamlılar, sürüngenler, kuşlar, özellikle de göçmen kuşlardan olan angut kuşunun üreme alanı olması, kaya mezarları, Söğüt Ovası'nda bulunan 272 metre uzunluğunda olan mağara, saf kayın ormanları, yaşlı doğal karaçam, sedir, göknar ormanları ve eşsiz güzelliğiyle Kırksu bölgesi alanı önemli kılmaktadır. Tabir caizse Milli Park uluslararası bir marka olup ilimizde bir milli park olması bizi uluslararası doğa turizmi açısından cazip hale getirecektir.
Kahramanmaraş Doğa Sporları Topluluğu kurucusu Mustafa Yıldız, kentin kırsal turizminin gelişimi açısından Geben Vadisi'nin milli park ilan edilmesinin sevindirici olduğunu belirtti.
Biz yılda genelde iki defa uğrak noktamız orası. Bir ilkbaharda ayrı bir güzel ve sonbaharda da ayrı bir güzel oluyor orası. Renk cümbüşüne dönüşüyor. Mutlak insanların gidip görmesi gereken bir yer. Kar suyu var, Güzel endemik bitki açısından çok fazla bitkiye sahip.
Doğa severlerden Alper Şişman, yaylaları, endemik bitki çeşitliliği, hayvan popülasyonu ile güzellikler sunan alanda doğa yürüyüşleri, trekking, kamp ve doğa çekimleri yapılabileceğini anlattı. Doğa sever Ecenur Şişman da şehrin doğal güzelliklerinin değerlendirilmesinin herkes gibi kendisini de sevindirdiğini belirtti.
Yaylaları olsun, endemik bitki türleri olsun, hayvan çeşitliliği olsun, şehrimiz adına çok güzel bir katkı sağlamış oldu.
Geben Vadisi Milli Park ilan edilmesi benim için çok gurur verici bir şey. Ben bir doğa sever olarak.
Şehrimizdeki doğal güzelliklerin değerlendirilmesi hepimizi mutlu eden bir olay. Sadece Geben Vadisi değil, çevresindeki doğal güzellikleri de keşfetmeye herkesi bekliyoruz.